Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sıcak yaz günlerinde serinletecek buz gibi bir pastane limonatası yapacağız. Gelin malzemelerimizi birlikte bir sayalım. 5 su bardağı şeker, 10 adet limon ve 2 litre suyumuz var arkadaşlar. Şimdi limonlarımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle şekerimizi alıyoruz ve kabımıza boşaltalım. Buradan rendemiz var. Rendemizin ince tarafıyla, en küçük tarafıyla rendeleyeceğiz arkadaşlar. Diğer taraflarıyla rendelersek istediğimiz o aromayı ve rengi alamayabiliriz. Onun için ben şimdi rendeliyorum. Bu şekilde rendeleri üzerine. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken husus, limonun beyaz kısımlarına girmeyeceğiz. Sadece sarı, üzerindeki sarı rengi almak istiyoruz burada. Üzerinde o rengi alırsak hem güzel bir aroma elde etmiş olacağız, hem de limonun acı tadını limonatamıza geçirmeyeceğiz. Beyaz kısım çünkü rendelendiği zaman tamamen acılık oluşuyor. Bu şekilde acılık oluşturmadan gayet güzel bir şekilde limonatamızı rendeliyoruz. Evet. Rendeledikten sonra arkadaşlar bunu artık şekerle ovma işlemine geçeceğiz. İnanın şu anda ortamda öyle bir güzel koku var ki limonun aroması ortama çok güzel bir şekilde dağıldı. Rendenin özellikle işte bu ince bölümüyle rendelemenin avantajı bunlar. Evet, bu şekilde rendemizi iyice çırpıyoruz. Üzerinde bir şey kalmasın. Hatta limonu şu şekilde de yapıp buralarını da çıkarabilirsiniz. Evet. Şimdi bunu elimizle bu şekilde güzelce ovmamız gerekiyor. Böyle. Bunu ne kadar güzel ovarsak rengini en güzel şekilde limonataya geçirmiş olur. Hani içtiğimiz sapsarı limonatalar var ya, işte onlar bu şekilde oluyor. İçine diyorlar ki boya mı katılıyor? Bu limonatada boya mı var? Halbuki pastane limonatalarında tamamen doğal, natürel limondan yapılır. Bu şekilde olur.
Evet. Belki biraz elinizi acıtabilir ama tadına değecek. Çok güzel. Aroması iyice dağılıyor. Evet. Artık tamam arkadaşlar. Limonumuz sarılığını aldı iyice. Şimdi limonlarımızı kesmeye geldi sıra. Limonları ortadan parçalayıp atıyorlar. Bakın asıl olması gereken limonun içinde hiçbir şekilde su kalmaması için böyle elma soyar gibi limonumuzu çevire çevire kesiyoruz. Bu şekilde yapıldığı zaman limonumuz hiçbir şekilde içinde su kalmayacak arkadaşlar. Bayağı da burada bir baba limonumuz var. Baba limonla. Evet. Limonlarımızı doğrayalım. Son derece güzel bir limonata elde edeceğiz. Bizim şimdi bu yapmış olduğumuz limonata arkadaşlar özü olacak limonatanın. Tamamen sulandırmayacağız. Çünkü 1 kilogram şeker aşağı yukarı burası. 5 su bardağı dedik. Bundan yaklaşık olarak bu limona 5 litre su girecek. Onun için 5 litre suyu da hepsini birden koyarsak şey olmayacaktır. Dolapta çok yer tutacağı için biz öz olarak yapacağız bunu. Direkt özünü dolapta muhafaza edin. İçeceğimiz zaman sulandırıp ona göre birkaç gün boyunca içebiliriz. Evet, limonlarımızı iyice mıncıkladıktan sonra içinde hiçbir su kalmayacak şekilde buradan 2 litre suyumdan alıyorum içine. Bir miktarını da buraya boşaltıyorum. Evet.
Şimdi limonlarımı buradan sıkacağım. Ve diğer suyun içine atacağım. Çünkü içindeki şekerin ve limon suyunun tadının gitmesini istemeyiz. Bu şekilde hepsini sıktık. Ve buradan tekrar yıkıyorum burada. Burada artık son işlemi yapıyorum. Bundan sonrası çöp arkadaşlar. Çünkü içinde ne bir limon suyu kaldı ne şekeri kaldı. Hepsini bu tarafa aldım. Bu suyumuzun içi de gayet şu anda limonata tadında. Evet. Gördüğünüz gibi bu limonumuz da gayet güzel sarı ve limonata tadında. Onu da içine boşaltıyorum. Ve burada şimdi şekerimi eritmeye başlıyorum, içinde kalan şekeri. Şekeri erittikten sonra süzme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Süzmek için tülbent gerekiyor bize. Evinizde siz de tülbent temin ederseniz beyaz tülbentlerden. Çünkü süzekle falan olacak şey değil. Çünkü içinde çok parçacıklar var. O parçacıkları arındırmamız gerekiyor. İçerken ağzımıza gelmemesi için limonatamızı süzeceğiz. Süzme işlemimiz için arkadaşlar burada mutfakta kullandığımız bir tülbentimiz var. Tülbentimizi böyle kavanozumuzun üzerine koyuyoruz. Ortasına iyice bastıralım. Ve buradan aldığımız limonatalarımızı kavanozumuza boşaltalım. O bir taraftan kendisi zaten hemen süzülmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Ve bu Betül'ün, evet Betül, al bakalım sen bir tadına bak.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, buz gibi limonatamız müsaadenizle. Harika. İnanın çok güzel olmuş. Mutlaka bunu yapın, bir deneyin. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.